Evet, kırk dördüncü sorudayız. kırk dördüncü soru bir diyalog sorusu. Şimdi diyalog sorularına başlamadan önce birkaç hususu belirtmek istiyorum. Diyalog sorularında diğer bölümlerinden farklı olarak günlük konuşma kalıpları ve ifadeler çok önemli. Ve ayrıca konuşmayı çok yapan, film izleyen kişiler bu bölümde biraz avantajlı durumdadır. Diyalog sorularını çözerken dikkat etmemiz gereken husus, konu bütünlüğüne dikkat edeceğiz. Konuşmanın tamamını okuyup konuyu anlamalıyız. Bir konu üzerine odaklı olacağı için konuşmayı tamamen doğru seçenek de bu konuyla ilgili olacak diyor. Dolayısıyla anlatım bütünlüğü, e, konuşmacıların konuşma tarzları, resmi mi, uyarı mı, şikayet mi, ondan sonra uslup, bu usluba göre de bizi doğru seçeneğe götürebilir. Diğer bir husus, gramer kurallarına göre uyumlu olacak. Yani yapıda uyumu olacak, bağlam uyumu olacak. Yani bir, yani boşluktan önce ve boşluktan sonraki cümleye hem yapı hem de anlam bakımından uyumlu olmalıdır. Context dediğimiz o. Soru türlerine bakacağız. İşte W H sorusu mu, yes no'lu question mı, onlara bakacağız. Zaman uyumuna bakacağız. Konuşma tarzına bakacağız. Yani diyalogdaki konuşmacıların konuşma tarzları, atmosferleri, ruh halleri çok önemli. Dolayısıyla bu durumlarda da sıfatlar, zarflar, ünlemler, kipler yani modallar da çok önem arz eder. Sorgulama ifadesindeki üslubu bilmeliyiz. Yani işin daha Türkçesi. Tutarlılık olacak. İşte diyalogdaki konuşmacıların soru ve cevaplarındaki üslup ve ifadeler kendi içinde tutarlılık gösteriyor mu? Yardımcı fiil uyumu olacak. Referans sözcüklere çok dikkat edeceğiz. Bu çok önemli. Dikkat etmemiz gereken bir diğer husus da kimin konuştuğuna dikkat edeceğiz. Yani başka kişinin konuşma cümleleriyle karıştırılmamalıdır. İşte kaç kişi konuşuyor? İki kişi mi? Üç kişi mi? Dolayısıyla bunlara dikkat ederek sorularımızı çözeceğiz arkadaşlar. Başlayalım. kırk dördüncü soru. Burada kim var? Bir Kevin var, konuşmacı. Bir de Richard var. Kevin Richard. Evet, Kevin Richard var. Başlayalım. Kevin diyor ki, have you heard what famous footballer David Beckham says is his greatest achievements? Sen diyor, ünlü futbolcu David'in söylediğinin e, onun büyük başarısı olduğunu duydun mu diyor. Söylediği şey onun büyük başarısı. Bunu duydun mu diyor. Richard da bir şey diyor. Kevin de diyor ki actually no diyor. Şimdi şu actually'e bir tane çizelim. Actually demek ne demek? Başkaları katılmasa bile Doğru bildiğim bir şeyi belirtmek için kullanılır. O zaman buna katılmıyor. Doğru bildiğim bir şey var, onu. Burada da yine no var ama bilginiz olsun. Actually kendi bildiğini söylüyorsun. Başkaları ister katılsın ister katılmasın. Gerçekten hayır diyor. No diyor. He says his greatest achievement has been always putting his family first. Yani o diyor ki onun büyük başarısının her zaman diyor onun ailesini öne koyması, birinci plana koyması. He even makes breakfast every day for his kids. Çocukları için hatta diyor her gün kahvaltı bile hazırlıyor diyor. Diğerinde ne diyor? Ee, Richard yine e, that's really unexpected from someone like him. Diyor ki gerçekten diyor bu onun gibi birinden umulmadık bir şey diyor. I always thought celebrities only cared about themselves. Ben her zaman zannederdim ki diyor ünlüler sadece kendilerini düşünür. Ha şimdi burada diyor ki hiç umulmadık bir şey diyor. Onun gibi biri. Hiç umulmadık bir şey. Onun gibi birinden hiç umulmadık bir şey. Bir de diyor ki ben zannederdim ki diyor e, ünlüler diyor sadece kendilerini düşünür. Sadece kendilerini düşünür diyor. Sadece. O zaman bu ünlü başkasını düşünüyor. Umul, yani umulmadık bir şey yapıyor. Gerçekten onun gibi biri. O zaman şimdi şuraya bir odaklanalım. Diyor ki let me guess, tahmin edeyim diyor. Bir tahmin edeyim diyor Richard. Tahmin edeyim diyor. He must have said something about his career playing for several well-known clubs. Yani tahmin edeyim diyor. O diyor yani birkaç e, meşhur kulüp için oynayarak onun kariyeri hakkında oynadığı kariyeriyle ilgili bir şey söylemiş olsa gerek. Buradaki must have tahmin, kuvvetli bir tahmin. Herhalde böyle söylemiş olsa gerek diyor. Tahmin edeyim diyor. Yani oynadığı kulüplerle ilgili. Hayır diyor, o değil diyor. Bak burada diyor ki onun büyük başarısının her zaman ailesinin önüne koyması, hatta çocuklar için kahvaltı hazırlaması. Bu da diyor ondan umulmadık bir şey diyor. Ben her zaman diyor ünlülerin diyor sadece kendilerini düşündüğünü zannederdim diyor. B'ye bakalım. Cevap büyük ihtimal bu. B'ye bakalım. B'de ne diyor? How would I know? Ben nasıl bileyim diyor. I have never met a celebrity in my life. Benim hayatımda hiç daha ünlüyle tanışmadım diyor. Bu olmaz zaten. That's easy diyor. Çok kolay diyor. Celebrities always say they put their loved ones and friends first. Yani ilk önce birinci sıraya sevdiklerini ve arkadaşlarını koy, koyardılar diyor. Koyduklarını söylerler diyor. Zaten bu olsa Kevin de zaten bunu söylemez. D'de ne diyor? That's really tricky question. Gerçekten çeliştirici, çel, çelişkili bir soru diyor. He, uh, he has had such a uh, he has he had has had such a successful career.
That anything could be considered great. Diyor ki gerçekten diyor such a e, bla bla that kalıbı var arkadaşlar burada. O kadar ki ki yani o diyor o kadar başarılı bir kariyere sahip ki diyor. Yani her şey diyor harika olarak, mükemmel olarak düşünülebilir diyor. Her şey. Burada da hayır o değil diyor. Onun büyük başarısı. Başarı diyor. Başarıdan bahsediyor. Buradaki burada başarı addedilmez diyor. In my opinion, E D'de diyor ki bana göre diyor gerçek başarı diyor e, senin günlük hayatında diğerleri diğerleri için yaptığın şeydir diyor. Bana göre gerçek başarı budur diyor. Bu değil. Burada onunla ilgili olacak. Burada da actually diyor. Burada da e, sadece kendilerini düşünürdüm diye burada çocuklarını ve ailesini ön plana koyuyor. Dolayısıyla bizim doğru cevabımız nedir arkadaşlar? Adana. Evet arkadaşlar, kırk beşinci sorudayız. İki kişi arasında bir diyalog var. Ee, görüşmeciyle yani muhabirle teknik uzman arasında. Şimdi soru soruyor veya bilgi verecek. Artık nasıl olur bir başlayalım. Many people believe that our personal information is quite safe if we have no applications on our phones. How true is that? Diyor ki birçok insan diyor inanıyor. Niye? Eğer bizim diyor telefonumuzda hiçbir uygulama yoksa, hiçbir uygulama yoksa, yani bizim kişisel bilgilerimizin oldukça güvende olduğunu birçok kişi inanıyor. Bu doğru mu diyor. Bu nasıl doğru olabilir ki diyor. Uzman da diyor ki well diyor. Buradaki well demek zaman kazanmak için, düşünmek için, düşündüğünü göstermek için söylenilen herhangi bir şey. Hmm demek, hmm falan. Bu da duruma bağlı diyor. There is new software available that can collect information about you simply by using your Wi-Fi connection. There is cümleden sonra gideriz. Diyor ki senin Wi-Fi bağlantını kullanarak, sadece senin Wi-Fi bağlantını kullanarak diyor. Burada senin diyor, bak senin, pardon, senin Wi-Fi bağlantını kullanarak diyor. Seninle ilgili bilgi toplayabilen mevcut yeni bir yazılım var diyor. Yeni bir yazılım var diyor. Yeni bir yazılım. Buradaki görüşmeci artık ne diyor onu bilemiyorum. Teknik uzman bu şekilde diyor. Diyor ki teknik uzman tekrar artık ne sorduysa by using this software, yani bu yazılımı kullanarak diyor, yeni bir yazılım var diyor. Bu yazılımı kullanarak diyor I can see which Wi-Fi networks you have connected to before. Senin daha önce diyor bağlandığın hangi Wi-Fi'ye bağlandığını ben görebilirim. Daha önce diyor bağlanmış olduğun hangi Wi-Fi olduğunu görebilirim diyor. I can predict your financial status. Senin finansal durumunu e, tahmin edebilirim. I can also figure out where you live and work. Senin yaşadığın ve çalıştığın yeri de aynı zamanda ben çıkarım yapabilirim, anlayabilirim diyor. Work out.
Şimdi bu e, bu bağlantıyı kullanarak ben diyor senin diyor bağlı olduğun ağı, finansal durumunu, yaşadığın yeri, çalıştığın yeri ben görebilirim diyor. Şimdi burada ne diyebilirim? Diyor ki do you think, sence, what is safe? Bak ilk önce do you think'i söyleriz. Sence deriz. What is safe? Güvenli olan şey ne? About this software. Bu yazılımla güvenli olan şey ne? Burada güvenli falan hiçbir şey demiyor. Bu software'in yapabildiği, bu software'i kullanarak diyor e, yapabilen şeyleri gösteriyor. Ben diyor bu software'i kullanırsam diyor uzman, ben şunları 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 görebilirim diyor. Bu yok. B'de ne diyor? What kind of information could you possibly learn through Wi-Fi connection? Diyor ki ne tür bilgi bak. Burada diyor ki ne tür bilgiyi diyor e, sen diyor muhtemelen diyor bu Wi-Fi bağlantısıyla ne tür bilgi görebilirsin? Bu da diyor ki ben diyor bu bunu kullanarak diyor ben diyor senin diyor bağlı olduğun Wi-Fi'yi diyor görebilirim diyor. Hangi Wi-Fi'ye bağlı olduğunu, senin finansal durumunu anlayabilirim diyor, tahmin edebilirim diyor. Senin yaşadığın, e, çalıştığın yeri ben çıkarabilirim diyor. Bak gördünüz mü? Hemen ortaya çıktı. O zaman cevabımız ne olur arkadaşlar? B. Diğerine bakalım. How can I protect, protect my personal information from this type of software? Bu tip yazılımdan benim bilgilerimi, kişisel bilgilerimi nasıl koruyabilirim? Burada demesi lazım ki işte bunu kullanarak şu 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 şekilde veya şunu kullanarak koruyabilirsin. Bu da değil. Diğeri ne diyor? What would be the best way to detect such threats? Böyle tehditleri silmenin en iyi yolu nedir diyor. Ne olabilir diyor. Şunları şunları sildiğinde silebilirsin. Bu da yok. E'de ne diyor? Are there any other ways to get information about people in addition to Wi-Fi connection? Diyor ki bu Wi-Fi connection'a in addition, pardon, ek olarak, in addition, ek olarak insanlarla ilgili bilgi almanın diğer başka yolu var mı diyor. Wi-Fi. Burada senin diyor ve başka yolu var mı diyor. Eğer yol olsaydı buradan zaten söylerdi. Bunun dışında derdi. Bu yazılımın dışında şunlar da var derdi. Dolayısıyla bizim cevabımız ne olur arkadaşlar? Balıkesir. Evet, kırk altıncı sorudayız diyalog sorusunda. İki kişi arasında geçiyor. Jane ile Ronald arasında. İlk önce bir okuyalım tamamen. Ondan sonra da e, şıklara geçelim. Do you think, sence diyor, there could be another planet in the solar system other than the ones we already know? Sence diyor arkadaşlar, burası sence. Bu şekilde şey yapın. Sence, eğer do you think varsa ondan sonra zaten düz cümle gelir. Sence diyor bizim bildiklerimiz burada olanlar nasıl olanlar? Bak burada e, sıfat cümlesi var arkadaşlar. Sıfat cümlesinde burada da hiçbir şey kullanılmıyor. Ya that kullanılır ya which kullanılır. Bak şurada.
Ya da hiçbir şey. Bizim zaten bildiklerimizden başka. Other than demek den başka demek. Bildiklerimizden başka diyor. Güneş sisteminde bir başka gezegen olabildiğini olduğunu zannediyor musun sen diyor. Jane. Ronald da diyor ki niye olmasın diyor. Why not? Niçin olmasın diyor. But even if one exists, eğer bir tane olsa bile diyor, it must be quite distant from the sun. Bizim güneşimizden çok uzakta, oldukça pardon, oldukça uzakta olsa gerek diyor. Buradaki must e, tahmin arkadaşlar, zorunluluk değil. Tahmin, çıkarım. Olsa gerek diyor. Herhalde çok olsa bile diyor, uzakta olsa gerek diyor. Artık Jane ne diyor bilemiyoruz. Oh, don't worry, üzülme diyor. If one is out there, eğer diyor orada bir tane varsa diyor, out there, orada bir tane varsa they will find it, onlar bulacak. Şimdi şurada onlar var. Onlar onu bulacak. Burada da it var. O tekil, onlar bulacak. Onlar artık kim? Yukarıda bir zamir olacak. Yani burada isim geçecek de burada da they zamir arkadaşlar. Onların yani refere kelimeleri çok önemli diyorduk ya. Science has been improving faster than we may think. Bizim düşündüğümüzden çok daha hızlı ne yapıyor? Ee, bilim ilerliyor diyor. Eğer bir tane varsa diyor onlar kesinlikle onu bulacak diyor. Şimdi yukarıya bir bakalım. Yani ne gelmiş ne gelmemiş cevaplarımıza, şey şıklarımıza. Astronomers are going to start analyzing the movement of objects in the solar system soon. Şimdi eğer object diye okursak isim olur, object diye okursak fiil olur. Burada isim arkadaşlar, nesneler. Astronotlar diyor çok yakında diyor, çok yakında ne yapacak diyor, başlayacak. Ne diyor? Yani solar sistemdeki, güneş sistemimizdeki objelerin hareketlerini analiz etmeye başlayacak. Bu da ne diyecek? O üzülme diyor, eğer bir tane varsa diyor onlar bulacak. Bu olmadı. Do you think, sence diyor, sence bilim adamları will ever be able to, scientists will ever be able to find another one? Bir diğerini bulabilecek bileceğini sen zannediyor musun diyor. Bak another one ne oldu? Bak şurada it oldu. Scientist ne oldu? Bak burada they oldu arkadaşlar. Yani sence diyor bilim adamları bir tane varsa bulacak mı diyor. O da diyor ki üzülme diyor, eğer bir tane varsa diyor onlar onu bulur diyor. Bak zamirler, hani referans kelimeleri çok önemli dediydik. C'ye bakalım, cevabımız bu. Büyük ihtimal arkadaşlar, büyük ihtimal değil o. I hope people will be able to travel across the universe in the future. Umarım ki diyor insanlar gelecekte diyor evrenin bir başından bir başına seyahat edebilecekler. Will be able to neydi? Can'di. İki tane şey.
D ne diyor? Yani eğer varsa diyor seyahat edecek. Bu hiç uymaz. Will people ever believe that there could be life on other planets? Yani insan, e, insanlar diyor hiç diyor diğer gezegenlerde diyor yaşamın olduğuna inanacaklar mı diyor. İnanırlar mı hiç diyor. Eğer bir tane var, bu da uymadı. What if it was not that far from the sun or our planet diyor. What if olsa ne olur? Ne olsa ne olur? Eğer diyor bizim güneşimizden veya gezegenimizden çok uzakta değilse ne olur diyor. Bir tane bulur. Arkadaşlar cevabımız nedir? Diğerleri zaten hiç uymuyor. Uyan Balıkesir arkadaşlar cevabımız. kırk yedinci sorudayız. kırk yedinci soru kimle kim arasında? Öğretmenle öğrenci arasında geçiyor arkadaşlar. Şimdi öğretmen bir soru soruyor, öğrenci cevaplıyor. Tekrar öğretmen ne diyecek ki öğrenci because desin. Ona bir bakalım. The teacher, have you ever read a book by Sir Arthur Conan Doyle? Diyor ki e, sen diyor Conan Doyle Arthur tarafından yazılan bir kitap hiç okudun mu diyor. Sen hiç bunun yaz-, tarafından yazılan bir kitap okudun mu diyor. Öğrenci diyor ki yes, I just finished reading The Return of Sherlock Holmes. Ben diyor daha yeni bitirdim diyor. Daha yeni bitirdim. Neyi? Sherlock Holmes'un dönüşünü daha yeni bitirdim diyor. Tekrar öğretmen soruyor. Ne soruyor bilmiyorum. Diyor ki because diyor çünkü it is diyor. Bak burada it var. It. Çünkü o diyor it's the collected uh, short story adventures published after the great detective's return from the dead. Yani çünkü o diyor şu after cümleden başlar sürekli zarf cümleleri arkadaşlar tercümenin güzel olabilmesi için ilk önce after, before gibi böyle zarf cümleleri var. Bunları yaparız. Ondan sonra temel cümleciye geliriz. Çünkü zarf cümlesi temel cümleciğin nasıl, ne zaman, nerede, ne için olduğunu açıklayan cümleler. Dolayısıyla ilk önce biz bunu yapıyoruz. Büyük dedektifin diyor ölümden dönüşünden sonra yayımlanan e, kısa hikaye maceralarını topladığı için diyor ben diyor okudum diyor. Şimdi niçin okudum? O topladığı için. A'ya bakalım. Hepsini tek tek kontrol edelim. Can you tell us what you really liked about the book? Kitapla ilgili okuduğun şeyi bize anlatabilir misin? Arkadaşlar bak what'tan sonra S V O geldiği zaman biz bu what'a şey diyoruz. Pardon. What'a şey diyoruz. Sen gerçekten diyor sevdiğin şeyi bize anlatabilir misin diyor. Çünkü diyor olmadı. Why do you think the book is called so? Do you think? Neydi do you think? Sence niçin kitaba böyle deniliyor? So cümlenin sonuna geldiği zaman böyle demek. Kitaba niçin böyle deniliyor? Niçin böyle adlandırılıyor kitaba diyor. O da diyor ki çünkü diyor o yani e, ne diyor? O diyor E, büyük dedektifin diyor ölümden dönüşünden sonra yayımlanan kısa hikayelerin toplanması olduğu için diyor. Şimdi burada de, de, e, return var. Büyük dedektifin bak şu. Bunun ölümünden dönüşü. Burada da ne diyor? The Return of Sherlock Holmes. E, Sherlock Holmes'un dönüşü diyor. Bu dönüş bu ölümden dönüşünden sonra olduğu için diyor Sherlock Holmes'un dönüşü. Burada da ölümden dönüşü. Bundan dolayı diyor adlandırılmış olabilir diyor. Cevap bu olabilir. Diğerine bakalım. Do you know why the first one was titled Sherlock Holmes diyor. Yani e, bu arkadaşlar bir de şu why var ya, why'dan önce eğer fiil gelirse bundan sonra muhakkak S V O gelir. Cümle gelir. Biz buna nın sebebi diyoruz. Nın sebebi. İlk önce cümleyi söyleriz. Ne deriz? Özneyi söyleriz. The first one, yani sen diyor ilk olan diyor Sherlock Holmes başlığında olduğunun sebebini sen biliyor musun diyor. Niçin olduğunu, sebebini, niçin değil de sebebini biliyor musun? Çünkü o diyor. Çünkü başlıktan bahsediyor burada. Bu e, çeldirici olabilir. Biliyor musun diyor. Burada da evet ben biliyorum o şundan dolayı demesi lazım. Çünkü o diye başladığı için direkt e, şundan başlıyor yani. Çünkü o diyor bu diyor. Yani bundan dolayıdır diyor. Toplandığı içindir diyor. It'le başladığı için, yoksa bu da olabilirdi. D'de ne diyor? D'de de diyor ki why does the writer have a collection of stories? Yani diyor ki yazar diyor niçin diyor hikayelerin bir koleksiyonuna sahip diyor. Bu olmadı çünkü o diyor yani yazardan bahsetmiyor. Buna yazara bir refer edecek bir kelimesi lazım. Çünkü o topladığı için diyecek. Burada yazarın herhangi bir müdahili yok. E'de ne diyor? Why is Sherlock Holmes so famous in fictions? Diyor ki romanlarda, kurguda Sherlock Holmes niçin bu kadar ünlü diyor. Çünkü o diyecek. Burada da yine zamir yok. Dolayısıyla arkadaşlar bizim en güzel cevabımız, yani uyan cevap B olur. Yani sence diyor kitaba niçin böyle denilmiş? Kitap hani Return of Sherlock Holmes ya. O da diyor ki büyük dedektifin diyor ölümden dönüşünden sonra yayınlanan e, kısa hikayelerin bir toplamı olduğu için böyle denmiş diyor. Burada return, burada da return. Dolayısıyla bizim cevabımız nedir arkadaşlar? Balıkesir. Evet, kırk sekizinci sorudayız. kırk sekizinci soru ne diyor? Bir bakalım kaç kişi arasında geçmiş? İki kişi. Adam'la Jennifer konuşuyor. Ne diyor? Bir bakalım. I don't understand how medica- meditation has become so popular and is practiced everywhere from hospital to school.
Bakın arkadaşlar, şu soru zamirleri var ya. How, what, when, where. Eğer bunlardan önce fiil varsa bundan sonra hemen özneyi buluyoruz. Cümlenin sonuna doğru gidiyoruz. Biz buna isim cümlesi diyoruz. Bunlardan önce fiil olması lazım. Ondan sonra da S V olur veya S V O olur. Diyor ki ben anlamıyorum diyor. Ya bak buraya nın diyoruz. Bak meditasyonun yani tefekkürün e, bu kadar çok popüler o nasıl olduğunu ben anlamıyorum. Is practice ve uygulandığını everywhere her yerde. Nereden? From hospitals to school. Ya o hastanelerden tut da okula kadar her yerde nasıl uygulandığını ve ne, ne kadar çok bu kadar çok popüler olduğunu ben anlamıyorum diyor. Jennifer da bir şey diyor. Bu da diyor ki yeah, you are right diyor. Evet tamam diyor, sen haklısın diyor. All you need. Burada all you need demek tek bilmen gereken, tek yapman gereken şey demek. Buradaki all olduğuna bakmayın. Burada all you need tek yapman gereken şey is a comfortable posture. Rahat bir duruş. Posture demek bir insan vücudunun duruşu demek. Posture and wish for self-transformation and desire for others well-being. Rahat bir duruş ve e, kendi kendine dönüşme isteği ve diğerlerinin iyi olma arzusudur diyor. Tek yapman gereken şey rahatça bir duruş hazırlayacaksın diyor. Kendi dönüşümünün arzusunu olacak diyor içinde ve diğerlerinin iyi olması için bir arzu olacak diyor. Bir sıkıntı yok diyor. Burada da diyor ki of course elbette beneficial e, psychological effects can also be the reason. Ne diyor? Tabii ki diyor faydalı psikolojik etkiler de sebepler arasındadır diyor, sebeptir diyor. Şimdi buraya gelelim. Burada ne dedi ki evet diyor, tamam diyor, senin tek yapman gereken. Orada herhalde soru soruyor. Ne yapacağız, nasıl yapacağız falan diye. Bir e, şıklara gelelim. Bir, ne diyor ona bir bakalım. Diyor ki A'da it may be because it's derived from various branches of Buddhism. Yani o diyor e, Budizmin çeşitli branşlarından türediği için olabilir diyor. Şimdi burada yapman gereken rahat bir duruş, arzu, diğerlerinin yine iyi olma arzusu, böyle bir şeyden bahsetmiyor. Şuraya da şöyle yapalım da. B'de ne diyor? Because, çünkü diyor bilim adamları proved that, it, that its practitioner are less prone to the stress. Diyor ki e, bilim adamları diyor onun uygulayıcılarının strese daha az maruz kaldıkları, prone to demek e, maruz kalmak demek, savunmasız olmak demek. Daha az kaldıklarını ispatladığı için diyor e, diyor. O da diyor ki sen haklısın diyor. Bütün yapman gereken bu da olmadı.
C'ye bakalım ne diyor? I think it's very easy to practice. Diyor ki zannederim diyor, uygulaması çok kolay diyor. I mean demek istiyorum ki no equipment. Alet, edevat yok. And workout is needed. Sadece antrenman yapacaksın, hareket yapacaksın. Gerekli olan şey bu. Herhangi bir ekipman yok. Egzersiz yapacaksın diyor. Workout çalışacaksın diyor. Yani hareket yapacaksın diyor. Ekipmana ihtiyaç yok. Harekete ihtiyaç var. Bunun uygulaması da kolay diyor. Zannederim diyor. O sen haklısın diyor. Ee, tüm senin yani pardon tek yapma gereken şey diyor rahat duruş, dönüşüm arzusu ve diğerlerinden iyi olma arzusu diyor. İsteği diyor. Bu da tabii ki diyor bunlar da faydalı diyor. Cevabımız bu olur. Diğerine de bir bakalım. You know, sen biliyorsun ki diyor meditation also leads to some uh, physiological changes in the brain. Sen biliyorsun ki diyor meditasyon diyor yani bu tefekkür de diyor leads to ne demek? Yol açmak demek. Bazı beyinde fizyolojik değişikliklere de yol açar. Bu da diyor ki o sen haklısın diyor. Tek yapman gereken bu. Olmadı. E ne diyor? Especially özellikle three types that developed through Buddhism. Budizm'den dolayı gelişen üç tip özellikle are very common practice, çok yaygın olarak kullanılıyor diyor. Burada üç tip buradan bahsetmiyor arkadaşlar. Dolayısıyla bizim cevabımız ne olur? Ceyhan olur arkadaşlar.